Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta yemek yasakça oyunu bitirmeye çalışacağız. Ama sadece çürük et yiyebiliriz arkadaşlar. O zaman videomuza başlayalım. Arkadaşlar bu biyomdan çıkmak istiyorum. Hiç ağaç yok bu arada. Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yani yapın bunları arkadaşlar. Ding dong diye de bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi şöyle bir canımız da az arkadaşlar. Ben çünkü <laughs> düşmüştüm ya de videodan önce. Vallahi ya Allah'ım. Şimdi arkadaşlar şöyle gidelim. Bu biyomdan çıkmak istiyorum yani. Burada değişik kumlar var arkadaşlar. Ya şöyle git. Şöyle abi çıkamıyor, duraksıyor. Şeyim. Neydi karakterim arkadaşlar. Hemen şöyle gidelim gidelim. Hadi bakalım. Ölü çalılar da var bu biyomda arkadaşlar. Bu biyomun adını unuttum, biliyordum ama şimdi unuttum valla. Şurada kaktüs. Tabii ki de çölün değişimi ne bu? Bilmiyorum arkadaşlar. Şöylemesine gidelim. Lan açlığımız geldi arkadaşlar. Bu video nasıl geçecek bilmiyorum. O zaman arkadaşlar biyomumu değiştirip geliyorum. Arkadaşlar köy bulup geldim valla. Güzel bir köy bulduk yani. Kaktüs falan, çöl biyomundayız. Tavşan ne haber lan? Tavşanla da karşılaştık. Şöyle havuç alalım diyecektim. Havuç yemek de yasak. <laughs> Sadece çürük et arkadaşlar. Unutmayacağız. Unutmayacağız hadi. Şöyle kapıyı açtık. Şurayı bir lootlayalım. Abi şöyle alalım şunları da. Şu lan nerede buğdaylar? Ekmek. Ekmek de alamıyoruz ya. Unuttum, bunlar burada kalsın. Buğday da alamıyoruz. Buğdayı ekmek yapıyoruz yani. Bırak şunu. Heh. Tamam, şimdi geç şuradan. Çıkalım. Yemek yasak arkadaşlar. Unutmayın. Sadece çürük et şunu. Bir of. Yoruldum vallahi, nefes nefese kaldım arkadaşlar. Şimdi şöyle mesela bu eve nereden giriliyor lan? Evin girişi yok mu? Bu arada açlığımı da bitirmek istemiyorum yani. Çünkü yemek yemek yasak arkadaşlar. Demir golem de var. Selamun aleyküm abi. Bir demirci var mı burada? Şöyle açayım şurayı. Hocam selamun aleyküm. Dur lan, takas yapayım bunlar. Ne satıyorsun sen? Şöyle takas gelmiyor ki.
Ya abi 3 zümrütümüz var. Zaten köylüler hiç şeye vermiyor ki. Şimdi yeşil bir yatak var. Aa, kaktüse bastım ya. Şöyle burası demirci değil. Üstten çıkmayacağım buradan. Kesin yoktur bir şey. Hadi çıkalım lan. Hadi bakalım. Şöyle merdivenden çıkıyoruz. Çık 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 çık. Hadi bakalım. Arkadaşlar önceki videoyu da izleyin. Lan. Yoktur dedim. Var ama buradan alacağımız şey yok arkadaşlar. Şöyle geldik hemen, kale var burada. Hiç hasar yemek istemiyorum. Merdivenden ineceğim. Şöyle inelim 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 arkadaşlar. Yani nasıl bitirecek? Büyük bir ihtimalle bitiremeyiz. Diğer videolarda bitiririz. Bilmiyorum. Şimdi şöylemesine kuyu var burada. Güzel. Şu köyü bir lootlayıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar demirciden bambaşka şeyler aldım. Demir kazma. Bir de göğüslük aldım bakın. Göğüslük böyle. Şimdi akşam oluyor arkadaşlar. Şu demir golemi keseceğim az sonra ama uyumam lazım. Çünkü yemek sıkıntımız var. Arkadaşlar bu arada şey mi yapsak lan? Yok yok diyecektim ki zombi öldürüp çürük et almamız lazım. Arkadaşlar onu alırsak tabi canımız azalır falan, hiç şeye girmeyeceğim. Kılıcım da yok. Yatıyorum ben. Şimdi uyudum arkadaşlar. Bir de esnedim ya Allah'ım. Sanki gerçek hayatta Minecraft'tayız. Bu köyde bir şey olmadığı için demir golemi de keseceğim. Şurada yes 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 yes. Burada şey var. Zombi de. Lan. Lan ne oluyor? Bunlar şeyde ölmüyor da arkadaşlar. Bunlardan yes çürük et çıkıyor. Arkadaş çürük et gördüm. Bana bir şey verdiler. Şöyle biriktireceğim bu arada çürük etlerimi. Şöyle ya kazmayla vurayım. Heh tamam. Kaç tane? Bir tane ya. Of. Bunlar bizim yemek kaynağımız arkadaşlar. Bunları hayatta çıkarmayacağız. Demir golemi bulalım hemen. Bir de arkadaşlar şey yok ya. Burası neresi lan? Bir de neydi onun adı?
Ağaç yok, ağaç bu biyomda, ağaç göremiyorum, ağaç burada. Nerede bu demir golişko? Ben de nasıl bir isim buldum ya. Bu çiğ tavuk eti. Tavuk eti olmaz. Oo, bizim havucumuz da var, bunları at. Eşyamızda olmamalı ya. Oğlum çık buradan. Bizim şeyimiz var tabii ki de. Şirketimiz var. Lan gelme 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 gelme, yeter yeter. Bu demir golem nerede arkadaşlar bilmiyorum ya. Oh my god. Is. Bakalım bakalım bakalım. Şimdi saman balyalarıyla işimiz yok bizim. Canım azalınca zaten şeye gideceğim. O zaman arkadaşlar bir demir kazmamızla maden yapmamız lazım. Demirler bulup şeyler yapacağım. Lan dur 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 dur, sakin sakin. Madenden de bir şeyler çıksın ya. Şimdi biz taş kazma bir de taş balta yapmak istiyorum. Çünkü kazmayla yok. Kılıçla balta göremedim hiç. Tamam. Oh. He, odun yok zannettim arkadaşlar ama köylülerin çalışma masası. Çok akıllıyım. Ya. Abi, şuradan şöyle geçtik mi? Şöylemesine. Şu kumu da aldık. Şurada demir golemi görmüştüm. Yes. Çok iyi ama kırık taşı kullanacağız maalesef. Şöyle inşallah ölmem Allah'ım lütfen. Hayır. Hayır, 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 koyamadım, koyamadım. Nasıl bir şey bu? Nerede? Geliyor, geliyor, geliyor. Vallahi, vallahi geliyor. Uzaklaşayım bir tane. Uzaklaştım mı? Çok korkuyorum şu anda. Hayır. Ya ben nasıl bir noob'um ya. Abi demir golemi saldık başımıza. Abi geliyor. Bir tane kum. Kum lazım, kum lazım. Abi oradan da geliyor. Hayır ya. Arkadaşlar. Abi lütfen. Lütfen, lütfen. Verdim mi? Veremedin. Alırım. Hayır. Hayır, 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 hayır.
Ben çok bir uzaklaşayım şundan. Çok uzaklaşmam lazım. Yavaş koşmam da gelecek. Hayır. Yavaş koşma da geldi. Maşallah. Allah'ım. Çok kötü bir durumdayım şu anda. Çok kötüyüm. Çok kötü, çok kötü. Taşlarım da orada kaldı. Arkadaşlar bunu salıp geliyorum başımdan valla. Ya oğlum salıp gelmem lazım da. Şöyle geçsem. Şöyle geçtim. Çok iyi. Abi geliyor hala bir de. Şimdi değil. Şimdi değil. Şimdi değil. Şimdi değil. Açlıktan öleceğim valla. Lütfen. Çok konsantreyim. Lütfen. Lütfen. Hayır ya, niye yapamıyorum? Hayır. Kaktüse de değdim. Abi çok kötü durumdayım. Açlığım da bitmiş. Abi bırakmıyor lan. Bıraksana, insan bir bırakır. Kaç saattir koşuşturuyoruz. Arkadaşlar şunu bir keseyim. Abi hayır. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar çürük et. Çürük et niye yemedim ben? Hayır. Hayır. Saklanmam lazım. Ya. Abi bu nasıl bir şeydir? Lan! Yes! Yes! Ben köyde doğmayacağım zannettim arkadaşlar. Ben köyde doğmayacağım zannettim. Eşyalarım nerede peki? Eşyalarımı bulup geliyorum hemen. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Demir golemi hayli hayli öldürdüm. Şurada var ya, can çekiştim bakın. Burada ilk de golemi öldürdü burada. Ben de bunu kırdım sonra. Tabi tekrar koydum yine. Sonra burada öldürdüm. Var ya, çok sinir oldum arkadaşlar ya. O zaman bir tane kılıç ve balta yapamam. Bir tane daha demir lazım. Şunlar gelip gelip duruyor. Çok sinir oluyorum. At şunu da.
Attık arkadaşlar. Şimdi işte şey lazım. Çubuk lazım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir güzel ağaçlı bir biyom getirip size geliyorum. Arkadaşlar geldim. Maden yapmaya başlayalım hemen. Yani biyomu değiştiremedim ama güzel şeyler yaptım. Var ya 2 saat uğraştım arkadaşlar. Madende 2 saattir zombilerle uğraşıyorum. Bir stek çürük et yaptım. Bak bak sen var ya, seni var ya bitiririm oğlum. Seni var ya bitiririm. Bit. Öldü. Hoppala şöyle alırım. Patla, yes. Çok iyi. Yarım kalp gittim. Abi bir tane bize şey lazım. Arkadaşlar. Kömür, meşale bir de. Abi şurada kömür var da yetişebilir miyim oraya acaba? Şöyle, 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 şöyle kırdık mı? Abi ya bu nedir lan? Öl, öl. Öldün, çok iyi. Abi şöylemesine bir de şöyle atladık. Parkur yeteneklerimi göstermem lazım derken ben bir noob'um arkadaşlar. Burada da var. Olsun. Şöyle alalım. Ya yeter siz de yani ya. Nereden doğuyorsunuz ya? Bir de iskelet, hayır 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 hayır. Buraya çekmem lazım bunları. Yansınlar, yanın lan. Oğlum ölün lan. Bir tanesinde demir kask var. Demir hepsi zırh var. Bunu öldürürsem çok iyi olur. O ölüyor. Gel gel. Gel bakalım sen. Sen gel bakalım. Gel bakalım. Hadi. Çıktı mı? Çıkmadı ya. Of. Şöyle demir. Ya oğlum lan atmayın şunu ya. Bir de çok iyi çekiyorlar ha. Ya yeter ya yeter arkadaşlar var ya. Ya oğlum. Bu nasıl bir şey? Yolu biliyorum arkadaşlar en azından. Abi şunları bir at. At. Heh. Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman bu videomuzun sonuna gelelim. Ben video dışında eşyalarımı bulayım. Alayım orada dünyayı kapatayım.
Sonraki bu video 5 like gelirse arkadaşlar bu bitirme serisi, bu yemek yememe serisini devam ettiririm arkadaşlar. O zaman abone oldunuz mu? Like attınız mı? Güveniyorum size. Oldunuz, like attınız. O zaman bay bay.